Bütün haklarınızı yalnızca Allah rızası için helal eder misiniz? Helal.
Ağabeyimizi kaybettik. Cumhuriyet Halk Partisi bir büyüğünü kaybetti, emektarını kaybetti.
Değerli büyüğümüz Yılmaz Türkoğlu'nu kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz.
Samsun Büyükşehir Belediyesi'nde uzun yıllar Özel Kalem Müdürlüğü ve daire başkanlığı yapan Cumhuriyet Halk Partisi eski İl Başkanı Yılmaz Türkoğlu vefat etti.
Allahu Ekber.
Acımız çok büyük. Benim o mahalle arkadaşım. Aynı mahallede büyüdük çiftlikte. Daha sonra partide birlikte çalıştık. Çok emeği oldu Samsun'a. Ama çok zamansız, hiç beklemediğimiz anda kaybettik.
Türkoğlu'nun cenazesi yüzlerce seveninin katıldığı Kılıçdede Camii'nde kılınan ikindi namazının ardından Asri Mezarlık'ta toprağa verildi.